Philips T V ve Ses Türkiye Pazarlama Direktörü Can Bey ile birlikteyiz. Can Göver'le. Can Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Gayet iyi, teşekkürler. Uzunca bir zamandan beri bir araya gelemedik bu arada.
Aynen. Araya pandemi de girdi.
Salgın girdi, bir şeyler oldu. Ama bu arada siz Türkiye'ye yeni ürünleri sorunsuz bir şekilde getirdiniz.
Evet, doğru.
Yeni T V serisi, yeni ses sistemi ürünler falan.
Doğru.
O yeni ürünlere geleceğim ama ilk önce şeyi sorayım size. Uzun bir salgın dönemi geçirdik.
Hı hı hı.
Hala geçiriyoruz. Sadece Türkiye değil, dünya geçiriyor.
Hı hı hı.
Ne oldu sizin işlerde? Televizyon tarafında, ses sistemleri tarafında pandeminin etkisi ne oldu piyasaya?
Hı hı. Hı hı. Pek çok farklı sektörü farklı şekillerde etkiledi. İşte lüks tüketim ya da turizm ya da işte hizmet sektörü gibi ya da havacılık sektörü gibi sektörleri çok olumsuz etkilerken bizler gibi e, evde vakit geçiren, evde vakit geçirmenin arttığı bu süreçte e, televizyon, kulaklık vesaire gibi hani kişisel deneyimleri artıran ürünlerde aslında tüketimi çok onlar kadar, diğer sektörler kadar dramatik düşürmedi. E, dolayısıyla bu dönemi biz aslında e, minimum hasarla atlattık diyebilirim.
Çok güzel.
E, toplam T V için konuşacak olursam da Türkiye özelinde de pandemi dönemini aslında oldukça iyi atlattı Türkiye. E, toplamda yüzde beş, yüzde altılık gibi değersel bir e, T V pazarı düşüşü gözlemlendi ki bu aslında evet bir önceki yıla göre ki bu aslında Avrupa ile göre kıyaslarsak Akdeniz ülkelerine göre çok iyi bir performans.
Bir önceki yıla göre.
Kuzey Avrupa ülkelerine göre de yani Nordik, İskandinavya ülkelerine göre de hemen hemen benzer, e, seviyede bir performans anlamına geliyor.
Hı hı. Çok başarılı.
Hı hı.
Evde oturduğumuz sürede televizyon almaya devam ettik yani.
Almaya devam ettik, izlemeye de devam ettik.
Türkiye'de. İzlemeye de devam ettik. Süper.
Evet, evet.
Peki e, bu dönem hani şu geride bıraktığımız ve hatta hala içinde olduğumuz dönemin şartlarına bakarak siz Philips T V olarak ya da işte T P Vision olarak şirketin adını söyleyeyim, ses ve televizyon tarafında artık iki bin yirmi bire yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Bugünden sonraki bir yılı nasıl pazarlıyorsunuz? Ne öngörüyorsunuz? Ne bekliyorsunuz?
Aslında şöyle, şimdi, e, burada ürünlerden ziyade tüketiciye ve son kullanıcıya verilen toplam, e, deneyim biraz daha ön plana çıkıyor ve, e, görüntü sistemleri ve ses sistemleri aslında düşündüğünüzde bir bütün. Dolayısıyla bizim için iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir planları arasında da ürün gamında da bunu görebilirsiniz zaten. E, görüntü ve sesi bir araya getirebilecek ve maksimum seviyede o, e, izlenme tecrübesini artırabilecek bir deneyim oluşturmaya çalışıyoruz kendi ürünlerimizde. Teknolojinin evrildiği noktada bugün ev içerisinde ciddi anlamda çok iyi performanslı bir, e, sinema salonu, hatta bazı durumlarda görüntü kalitesi olarak, e, belirli sinema salonlarından daha bile kaliteli bir performansta, deneyimde siz bir, e, ev ortamı yaratabiliyorsunuz. Bunun içerisine sesi de soktuğunuz zaman toplam bir deneyimden bahsediyoruz. Bu, dolayısıyla bizim iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir ürünlerinde, e, odaklandığımız nokta tamamen kullanıcı deneyimi. Bunlar için de çok altı dolu et, e, etmenlerimiz var diyeyim, elementlerimiz var diyeyim. Her şeyin başında Ambilight, bize ait olan Ambilight özelliği, yani ekranın dışına taşan, e, görüntüleri sağlayan, duvarlara taşan e, görüntümüz. E, Onun yanında tabii Android tabanlı, yazılımlı e, televizyonumuz ki televizyonlarımızda Android pek çok farklı e, işe de yarıyor ve yazılımsal olarak çok kuvvetli bir hale getiriyor.
Hı hı.
Onu komple e, farklı bir deneyim haline getiriyor. Dolby Vision ve Dolby Atmos sertifikalarımız hem görüntüde hem de seste farkındalık ve ayrıcalık yaratan yine sertifikasyonlar. Onun dışında da İngiliz ses devi olan Bowers and Wilkins'le olan ortaklığımız ki bu da zaten işte bahsetmiş olduğum ses ve görüntü deneyimini bir araya getiren, o performansı artıran ve ev kullanıcı deneyimini artıran toplam bir paket haline dönüşmüş oluyor.
Hı hı. Her, hepsi bir arada gibi bir yöne gidiyor galiba Philips.
Doğru, doğru.
Doğru mu şey yapıyorum? Yani e, Philips T V alanların başka şeylere ihtiyaçları olmayacak gibi ya da o ihtiyaçları da yine Philips ekosistemi içinde çözecekler gibi bir hal alıyor durum.
Ee, çıkış noktası zaten mağazaya giren ya da internetten e, ürün seçmeye çalışan kafası karışık e, müşterinin e, çok fazla kafasını karıştırmadan bir ürünü aldığında içerisinde e, hemen hemen güncel e, teknolojiye ait bütün genel geçer kavramları ve sertifikasyonları içeren hem donanımsal hem yazılımsal olarak bir ürünü rahatlıkla Philips alarak elde edebilmesi için biz de ürünlerimize e, o günkü güncel bütün sertifikasyon, donanım ve yazılımsal e, nitelikleri içerisine katıyoruz ki böylece e, bir tüketici ürünü aldığında e, aynı üründe e, tüm bunlara aynı anda sahip olabilsin diye.
Geçen yıl, geçen yıl dediğim bu geride bıraktığımız bir yıl içerisinde O L E D dünyada çok konuşuluyordu zaten.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de de çok konuşulmaya başlandı. Ben biliyorum ki geçen yıl sizin kataloğunuzda da O L E D T V'ler vardı.
Hı hı.
O L E D'de ne durumda Philips? O L E D'de ne yapıyorsunuz?
Ee, biz O L E D pazarını bir süre e, nispi olarak boş bıraktıktan sonra geçen sene itibariyle oraya e, daha katı bir geri dönüş yaptık. E, ve geçen sene itibariyle başlangıç seviyesinde sadece biz bir adet ürünle pazara geri döndük. E, elli beş O L E D sekiz yüz dört modelimizle. Sadece elli beş O L E D sekiz yüz dört modeliyle biz pazarda değersel olarak Türkiye'de bir sene içerisinde yüzde on pazar payı aldık. Ee, tek ürünle.
Tek ürünle, tek modelle.
Aynen. Ee, tabii bu da bizi cesaretlendirdi ve e, bugün itibariyle iki bin yirmi ürün gamında e, bizim üç farklı O L E D'imiz olacak. E, iki farklı ekran boyutunda elli beş ve altmış beş olmak üzere.
Hı hı.
E, O L E D teknolojisi malum, e, piksellerin kendi kendine aydınlattığı, her pikselin kendi münferit olarak hareket ettiği özel bir teknoloji.
Hı hı.
Artıları var, tabii ki eksileri var.
E, ancak bizim diğer O L E D markalarından farklı olarak ortaya kattığımız şey tabii ki ilk ve tek Ambilight'lı O L E D olması ürünün. Aynı zamanda bahsetmiş olduğum Dolby Vision, Dolby Atmos sertifikaları ve Android gibi bir yazılımın da yine O L E D'de olması bizim O L E D televizyonumuzu farklılaştıran ve kullanıcının gözünde tercih sebebi haline getiren bir ürün haline getiriyor. Dolayısıyla O L E D pazarından şu an için oldukça memnunuz. Türkiye ile de alakalı konuşacak olursam O L E D pazarı henüz çok böyle hani dolu bir halde değil. Şunu demek istiyorum. Hani O L E D satın almaları hala çok yüksek seviyede değil. Toplam T V pazarıyla kıyaslayacak olursak hala gidilecek çok yer var. Ancak O L E D maliyetlerinin ve fiyatlarının da geçmiş yıllara göre düşmesini takiben şu an O L E D pazarı da Türkiye'de artış göstermekte.
Hı hı. Süper, çok güzel. Şimdi üç yeni marka dediniz, The One seviyesi dediniz, pazar büyüyor dediniz. Yavaş yavaş yeni ürünlere doğru yaklaşıyoruz aslında şeyde de, röportajda da, ama yeni ürünlere girmeden önce şeyi soracağım size.
Hı hı.
Çok fazla kur baskısı altında yaşıyoruz ülkemizde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sizce bu kur baskısı fiyatları ne yapacak? Mesela siz şimdi benim bildiğim kadarıyla e, bugün ayın yedisi, yedi Ağustos, geride bıraktığımız bir son on on beş gün içinde iki bin yirmi model cihazlarınızı, televizyonlarınızı Türkiye'de satmaya başladınız.
Doğru, başladık.
Ee, bu televizyonların fiyatları ne aşamada geçen yılla kıyaslarsak?
Hı hı.
Çünkü ben doların geçen yıl bu zamanlar ne olduğunu bilmiyordum. Ama işte bugün yedi otuz onu biliyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, ne yapacak bu kur baskısı, bizi nasıl etkileyecek?
Ee, kur baskısı doğru bir tespit. Ee, ancak makroekonomik bir konu ve makroekonomik konular sadece Türkiye için değil, e, tüm dünyada bizler işte markayı, tedarikçiyi, satıcıyı, e, bayiyi, teknoloji marketi ya da en son kullanıcıyı, yani mikroekonomik elemanları da direkt etkileyen bir konu. Sadece Türkiye için değil, e, genel geçer olarak tüm e, ülkelerde e, benzer durumlar bazen gerçekleşebiliyor. Ancak burada önemli olan e, markanın üzerine düşeni yapması, yani bizlerin üzerine düşeni yapması.
Hı hı.
O da böyle noktalarda her zaman şudur. E, kur ne olursa olsun ya da o dönemki o ülkenin e, satın alma gücü ne olursa olsun, e, ilgili firmalar e, o ülkenin tüketicisine olabilecek en iyi fiyat seviyesinden güncel teknolojileri sunmakla yükümlüdür.
Hı hı.
Bize düşen de görev budur. Zira e, alım gücünün düştüğü ülkelerde e, güncel teknolojileri takip ya da güncel e, ürünlere olan e, talep e, genelde hani ekonominin temel kuramı bazen e, düşmek eğiliminde olabilir.
Hı hı.
E, tehlikeli olan budur. Bizlere düşen e, bu tüketiciye e, bunu en iyi seviyede sağlayabilmektir. En e, hesaplı seviyede. Zaten Mottomuz da bu yönde ve e, mesela The One, yani performans serisinin aslında çıkış noktalarından biri de budur. E, fiyat fayda eğrisindeki e, en e, efektif yerde olabilmek. Yani güncel bütün teknoloji ve trendleri içerisinde bulunduracaksınız.
Hı hı.
E, ancak fiyatınız da kesinlikle öyle çok astronomik bir yerde olmayacak. Oldukça e, kabul edilebilir, makul bir seviyede olacak.
Astronomik yerde çünkü başka markalar, başka modeller var zaten.
Astronomik yerde olmak zaten kolay bir şey. Yani fiyatları artırırsınız, özellikleri de koyarsınız ama o tabii çok feasible bir hal almaz.
Hı hı.
Önemli olan doğru fiyat fayda performansında orada kahraman bir ürün yaratabilmektir. The One'ın başarı hikayesi de bu zaten. Yani geçen seneden bu sene yüzde otuz arttı satışları. Çünkü hem bir hikayesi vardı.
Bu yüzde otuz Türkiye'de mi, dünyada mı?
Tüm dünyada, ancak Türkiye'de buna e, paralel yönde bir yüzdesel artış gösterdi.
Tüm dünya. Hmm, çok güzel.
Yani dünyadaki artış Türkiye'de sirayet etti, öyle söyleyeyim.
Çok güzel.
Dolayısıyla dediğim gibi hani bizim dışımızda gelişen etmenleri bizim yapabileceğimiz şey ona en iyi şekilde cevap verebilmektir.
Şimdi insan, insanlar bana şunu çok soruyorlar Can Bey. Özellikle bu son bir aydır falan bu soruyla çok karşılaşıyorum.
Hı hı.
Diyorlar ki abi işte ya da Ersin Bey gittim X satıcıda iki tane Philips T V var.
Hı hı.
Bunların hangisi yeni hangisi eski? Siz söylesenize neye göre belirleyeceğiz hangisinin iki bin yirmi hangisinin iki bin on dokuz ürünü olduğunu?
Ee, aslında çok basit bir e, denklemi var. Ee, sonu sıfır dört ile biten kodlarımız iki bin on dokuz ürün gamına ait kodlarımızdır. Sonu sıfır beş ile bitenler ise iki bin yirmi ürün gamımıza ait e, kodlarımızdır. E, fiyatlama konusunda da çok fazla kaçak bir cevap vermiş olmayayım ancak e, aynen.
Onu soracaktım zaten. Şey diyecektim size. iki bin yirmi ürünlerinin fiyatları ne? Bize bir ondan bahsedin diyecektim.
Ee, yine ben hani e, mevcut kur seviyelerinden, hani onu en başta söylemekte yarar var. Çünkü kur maalesef direkt etkiliyor bu ürünlerin fiyatlarını.
Hı hı.
Ee, eğer e, hani diğer etmenler sabit olduğu sürece, bu hani ceteris paribus diyorlar ya, e, öyle olduğu sürece e, bizim şu anki yani iki bin yirmi ürün gamımızın e, lansman fiyatları e, kıyasladığınız durumda mesela iki bin on dokuz ürünlerin lansman fiyatlarına çok yakın seviyelerde zaten e, yapılmış durumda.
Süper.
Dolayısıyla biz e, aynı ürünlerin e, yenilerinde, yani yeni modellerinde e, hiçbir şekilde çok ciddi bir fiyat artışına gitmedik. Zaten bunun en güzel karşılığında şu an marketlerde hem iki bin on dokuz hem teknoloji marketlerde hem iki bin on dokuz hem de iki bin yirmi ürünlerimizin aynı anda eş zamanlı olarak satılabildiğinden bunu zaten anlayabiliyoruz.
Ama arkadaşlarımızın şeye dikkat etmeleri lazım değil mi? iki bin on dokuz ürünleri çıktıktan sonra işin doğası gereği sadece bu sizin ürünleriniz değil, dünyadaki tüm ürünlerde fiyat bir aşağıya doğru eğilime salınmak zorunda.
Evet. E, muhakkak tabii.
Şu anda markette gittiğimiz zaman iki bin on dokuz ve iki bin yirmi ürünler arasında bir fiyat farkı görüyoruz doğal olarak.
Muhakkak.
Bu işin doğası gereği.
E, e,
Ama iki bin yirmi ürünün fiyatına iki bin on dokuz ürünün çıktığı günkü fiyatıyla bakarsak aslında bir artış olmadığını söylüyorsunuz değil mi?
doğru. E, doğru. Şöyle yani her ürünün e, yaşam döngüsünün başında ürün fiyatları, lansman fiyatları yukarıdadır.
Hı hı.
Zaman içerisinde fiyatlar tabii ki doğal seyrinde bir miktar gevşemeye başlar. E, tam da anlattığım şey bu. Çok küçük bir not daha düşeyim. E, bu genel fiyatlama ve E, makroekonomik konuyla alakalı. E, Philips Türkiye'de yaklaşık altmış beş yetmiş senedir var olan bir marka.
Hı hı.
E, Türk toplumuyla, Türk tüketicisiyle birlikte e, onlarca farklı e, sıkıntıyı birlikte atlatmış bir marka. E, dolayısıyla biz e, benzer çok fazla e, sıkıntıları gördük, birlikte geçirdik ve pek çok Türk firmasından bile daha eski bu topraklarda olan bir firmayız. E, dolayısıyla böyle günler hani gelip geçecektir. Biz Türk tüketicisiyle birlikte yine e, bu günleri de atlatacağımıza güvenimiz tam.
Süper. Ben size bu konuyla ilgili küçük başka bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, benim aylardan beri kontak halinde olduğum, abi işte ben de Philips T V alacağım filan diyen arkadaşlar var.
Hı hı.
Onların bir kısmı bir süre sonra şeye dönüyorlar. Hmm, ya artık hani alamadık, şöyle oldu böyle oldu filan, işte nikah olmadı bizim işte yüzünden, <laughs> e, bu hastalık yüzünden falan.
Hı hı.
iki bin yirmiyi alırız abiye filan dönüyordular.
Hı hı.
Şimdi mesela geçen hafta birisinden bir Instagram'dan mesaj aldım. iki bin on dokuzu almış. Niye dedim iki bin on dokuz? Abi dedi bin lira daha ucuz dedi. Yani ben şey olarak da hani bu aradaki fiyat farkının e, son kullanıcıya pozitif yansımasını da çok olumlu bulduğum için söylemeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı hı.
Çünkü mesela bu arkadaş büyük bir ihtimalle, lütfen söyleyeceğimi yanlış anlamayın, e, hastalık olmasaydı, nikah olsaydı falan aynı ürünü beş altı ay önce biraz daha yüksek fiyata almış olacaktı.
Estağfurullah.
Şimdi yenisinin de çıkmasıyla aynı ürünü yenisinden bin lira daha ucuz almış. Ben bunu kendi adıma seviniyorum mesela. O seviniyor mu sevinmiyor mu bilmiyorum ama ben seviniyorum. Şimdi The One, ben The One diyorum ama siz telaffuz ederken genellikle performans, performans serisi olarak telaffuz ediyorsunuz.
Performans serisidir. Evet, performans serisi.
Ben demek ki The One ismini herhalde daha çok beğendim. Şey olarak. Görünen o ki sizin Philips'in uzun dönemli televizyondaki şeyi olacak, kahramanı olacak.
Hı hı.
Bir yığın yatırım yapıyorsunuz.
Doğru.
Biraz önce de dediniz ki biz aslında Philips'te böyle bir ekosistemi daha çok, yani hani her şeyin bir arada olduğu ortamı daha çok kurmaya çalıştık. Hemen aklıma şey geldi. Sizinle bundan birkaç ay önce Amsterdam'da, yani bu salgın öncesinde Amsterdam'da yine bir röportaj yaptığımız zaman işte televizyonu biraz yükselttik ki altına ses sistemi daha kolay girebilsin dediniz.
Hı. Hı hı hı. Doğru. Doğru. Evet.
E, The One'da başka neler değişti performans seviyesinde? Bize anlatsanıza. E, bu, bu açıdan da bakarak, yani hani o her şeyin birlikte olması duygusunu nasıl bu yılki iki bin yirmi cihazlarında müşteriye sunuyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Yani e, performans serisinden başlayacak olursak zaten çok iyi çalışan bir ürün vardı orada. E, kozmetik olarak dediğiniz gibi hani bir miktar ürünü yük- yükselttik ki gerek oyun konsolları gerek soundbarlar vesaire gibi ya da receiver'lar olabilir. O araya e, sığabilsin diye. Gerçek direkt müşteri talebiydi.
Bu müşteri talebiydi değil mi? Hı hı.
Yani direkt müşteri feedbacklerinin e, bize olan yansıması. Keza işte marka mesela Standın üzerindeydi. Onu gittik çerçevenin üzerine geri aldık.
Paneli aldınız.
Çünkü e, biz de dahil olmak üzere Akdeniz ülkelerindeki son kullanıcının böyle bir talebi oldu. Ben bu kadar para verip televizyon alıyorsam evimde Philips markasını göstereceğim diye duvara astığında onu göstermek istiyorlardı.
Göreceğim diye. Tamam.
Mesela bu da bir kullanıcı talebiydi.
Yine Amsterdam'daki lansmandan aklımda kaldığı kadarıyla tuş takımını da yaşlı insanlar daha kolay kullanabilsinler diye onlardan gelen bir şeyle, feedbackle, geri bildirimle değiştirdiniz galiba, değil mi?
Doğru. Ee, yaşlı insanlar demeyelim de hani, e, bazı kullanıcıların, evet, büyüklerimiz diyelim, ba-, ba-, estağfurullah, bazı kullanıcılarımızın daha kolay kullanma talepleri oldu ürünleri.
Büyüklerimiz diyelim. Ben yanlış yaptım.
E, dolayısıyla kumandada değişiklik yaptık. Ancak tabii ki en e, dramatik değişiklik ve önemli değişiklik e, panelin niteliğinde. E, yeni performans serimizin paneli dört yüz nit parlaklığın üzerinde parlaklığı rahatlıkla verebiliyor. Bu ne demek? Bu pek çok panel e, üreticisinde ve e, televizyon markasında olmayan bir özellik. E, H D R dediğimiz aktif dinamik aralık özelliğinde e, işte deniz ya da güneş gibi parlak görüntülerde siz panel parlaklığınız donanımsal olarak yeterince kuvvetli değilse, ne kadar H D R on Plus sertifikasyonunuz olsa da realde o görüntüyü aslında o kadar kuvvetli hissedemiyorsunuz.
Yayın da ne kadar H D R olsa da.
Aynen öyle. Ancak e, donanım işte dört yüz nit ve üstü gibi çok kuvvetli bir parlaklık seviyesine geldiğinde o zaman e, H D R'ın da hani amiyane tabirle hakkını vermiş oluyor.
Burada sanırım unutmamamız gereken şey şu değil mi?
Hı hı.
Ee, The One performans seviyesi Philips'in orta segment seviyesi aslında.
Doğru, doğru.
Orta segmentte bile artık dört yüz nit var panellerde.
Tabii, parlaklık, aynen öyle.
Bu
Ee, ve çok özür dilerim, orta segmentte dahi bizim Dolby Vision, Dolby Atmos gibi e, sektörde belirleyici sertifikalarımız var.
ve bu bize işte Netflix vesaire vesaire gibi yüksek kaynaklı, yüksek çözünürlüklü içerikleri tükettiğimiz zaman aradaki farkı suratımıza vura vura anlatıyor ne olduğunu.
Doğru. Tabii muhakkak kaynak iyi olduğu sürece e, kesinlikle bahsettiğiniz şekilde farkı anlayabilirsiniz.
Hı hı. Peki şimdi e, Philips işte müşterinin sözünü dinleyen bir marka, feedback'le, geri bildirimlere çok önem veriyor filan filan ya.
Hı hı. Hı hı hı.
Ben bunları duymaktan çok mutlu oluyorum. Ee, çok da güzel anlattınız durumu ama böyle tersten bir soru sorayım. Çok iyi konuşuyoruz. Canımızı sıkayım biraz.
Ne güzel konuşuyorduk aynı şimdi.
<laughs> Canımızı sıkayım istiyorum. Ee, müşteri deneyimlerine bu kadar değer veriyoruz ya.
Hı hı.
Müşteriler her platformda kumandalar yavaş diyorlar mesela.
Hı.
Ee, bununla ilgili ne yapıyor Philips? Yani kumandalar gerçekten yavaş mı? Yavaşsa hmm, ne yapıyor?
Hı hı.
Hızlanacak mı? Öyle sorayım şey olarak.
Çok kısa izah edeyim. Ee, buradaki e, bize gelen problem ya da e, kullanıcıların şikayetleri aslında kumandanın yavaşlığı üzerine değil, e, cihazda kanal değişimi esnasındaki tepkime yavaşlığı. Yani siz X kanalından Y kanalına geçerken, karasal normal yayından bahsediyorum, e, biraz yavaşlık olduğundan şikayeti vardı bazı kullanıcılarımızın. Ancak bu e, biraz bizim markamıza yapışan bir e, şikayet haline geldi. Çünkü ilgili şikayet genellikle bizim iki bin on beş iki bin on altı gibi yıllarda e, yaygın ve o dönem daha e, belirgin olduğu düşünülen bir şikayetti kullanıcılarımız tarafından.
Hı hı.
Ancak bizim iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi ürünlerimizde herhangi böyle bir şikayet yok.
Hı.
Kaldı ki bu zaten sadece, tekrar söylüyorum, yani tuner üzerinden normal yayın izlediğinizde olan bir şikayet. Yani kalkıp da H D M I'den bir şey izlerseniz vesaire zaten bir e, yavaşlık söz konusu değildi. Ancak tabii ki e, belirli reputasyonları değiştirmek çok kolay olmadığı için e, eskiden kalma bazı sıkıntılar biraz böyle markanın üzerine yapıştı ve e, atmak tabii ki zaman alıyor.
Anladım.
Ancak e, sizi temin ederim iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi hatta iki bin on yedideki pek çok ürünümüzde e, zaten böyle bir problem söz konusu değil. E, bu problemi e, Philips çözeli çok oluyor.
Şehir efsanesi gibi bir şekilde geçmişten geliyor. Büyük bir ihtimalle de her yeni yıl azala azala tükenecek herhalde bu şeyler.
Ee, Yani tabii ki efsane demeyelim. Şöyle hani kullanıcıların sonuçta tespit ettiği bir şey varsa çok değerli.
Hı.
Biz de bunları düşünüp ona göre tekrar değiştirmek istiyoruz.
Hı hı. Süper vallahi çok güzel.
O yüzden de zaten eskiden olan şeylerin düzeltilmesi üzerine kafa yoruldu Ar Ge üzerinde ve tekrar söylüyorum iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmide istisnasız söylüyorum. Hala devam eden vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Bu problem çoktan ortadan kalktı.
Tamam. Bu kumanda sorusuyla tadımızı yeterince bozamadım.
<laughs> Bir, bir, bir tane daha, bir tane daha tatsız soru mu?
<laughs> İzin verirseniz bir, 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 bir tane daha tatsız soru sorayım. Şimdi bu kumanda sorusuyla tadımızı yeterince kaçıramadığımızı düşünüyorum. Ya da kaçıramadığımı düşünüyorum.
<laughs> Biraz daha kaçsın yani.
O yüzden bir, ta-, bir tane daha şey böyle yani çoğu insanın duymak istemeyeceği soru sorayım size. Biz burada biz dediğim bu teknoloji meraklıları panellere çok önem veriyoruz artık. Hele bu dokunmatik filan filandan sonra işte cep telefonu, akıllı telefonlar hayatımıza girdikten sonra filan.
Hı.
iki bin on dokuz yılında biz ilk kez Philips T V'lerle birlikte ışık sızması lafını, şikayetini birlikte duyar hale geldik.
Hı.
iki bin yirmideyiz. Son bir yıldan beri bazı forumlarda ya da bana doğrudan ulaşan arkadaşlarda filan, abi Philips T V aldım, ışık sızması var, siz videolarınızda bundan hiç bahsetmiyorsunuz filan diyorlar. Ben de onlara diyorum ki ben görmüyorum diyorum. Yani şöyle görmüyorum, evimdekinde görmüyorum, incelemeye gelen üründe görmüyorum.
Hı hı.
İşte Teknosa'ya, MediaMarkt'a falan gittiğimde oradaki kurcaladığım üründe görmüyorum.
Hı hı.
Ayrıca siz çok iyi biliyorsunuz, benim Philips T V aldırdığım bir yığın insan var. Ne onlardan böyle bir şikayet duyuyorum ne de evlerine gidip kurcaladığım zaman da rastlamıyorum.
Hı hı.
Sen sorun olduğunu söylediğinde yapacağım tek şey senin söylediğin sorunun gerçek olduğunu varsayıp bu konuyu Philips yetkililerine iletmek oluyor.
Peki.
İletmeyi de genellikle işte sosyal medyada retweet ediyorum, bilmem ne yapıyorum filan filan. Niye biz Philips T V markasıyla ışık sızması lafını bir arada duymaya başladık?
Bizim bu arada röportaj bu B B C'nin zor sorular röportajına dönmeye başladı. Şaka bir yana, şimdi bununla ilgili bir açıklık getireyim. Şimdi bu e, ışık hüzmesi tırnak içerisinde söylüyorum problemi Philips'e özel bir problem ya da Philips'e özel bir durum, problem olarak adlandırmaktan kaçınıyorum çünkü bu teknolojinin bir getirisi.
Tamam.
Mesela O L E D'de böyle bir şey göremezsiniz çünkü bu L E D aydınlatmalı panellerde görülen ve Philips'e özel olmayan bir durum. Nedir bu? Siz çok karanlık bir ortamda, çok parlak ışık, şey görüntü ayarlarında bir T V izleyimi yapıyorsanız o esnada, özellikle siyah bölgelerde, karanlık bölgelerde panel aydınlatmasından dolayı panele göre değişir.
Tamam.
D L E D olabilir, E L E D olabilir. Boydan boya bir ışık halesi görebilirsiniz ya da aşağıdan bir ışık hüzmesi görebilirsiniz. Çok karanlık ortamlarda bunu L E D panellerde görmek durumunda kalabilirsiniz. Şimdi bunu tabii artıran ya da azaltan bazı etmenler var. Yani siz kalkıp da gecenin bir vakti çok siyah görüntüler içeren bir görüntüyü maksimum parlaklıkta izlemeye çalışırsanız buradaki hale etkisi biraz fazla gözünüze batmaya başlar. Dolayısıyla burada görüntü ayarları çok önemli. Burada kozmetik de aslında bunu tetikleyen bir şey. Çoğu T V firması özellikle L E D televizyonlarında panellerini sürekli, ya panel derken kasalarını diyeyim, sürekli inceltmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ancak bunun bir handikapı var aslında. Siz kasayı incelttiğiniz zaman panelin ışık kaynağına da daha fazla yaklaşmış oluyorsunuz ve oradaki ışık hüzmesi diyeyim yine ben, etkisi aslında artmaya başlıyor.
Hmm. Okey.
Dolayısıyla bu bir problemden ziyade bu teknolojinin bir getirisidir. Bunu sıfır olarak görmek isteyen son kullanıcı O L E D'e yönelebilir. Ama O L E D'in de kendine göre farklı handikapları vardır.
Hı hı. Aynen öyle.
Dolayısıyla bu problemi aslında biraz bu şekilde ele almak lazım. Bir de ürünleri vesaire bizim ülkemizde de televizyon temizlenir genelde, öyle bir şey vardır. Biraz hassas cihazlar bunlar.
Hı. Ve özellikle o şey yüzünden değil mi? Ya- Yaklaşması yüzünden panelle şeyin.
Panelin, evet yani çerçevenin, e, panelin ışık kaynağına hiçbir şekilde e, dışarıdan etkenlerle de yaklaştırmamak gerekiyor.
Hmm.
Hatta en yaygın sıkıntılardan biri televizyon bir yerden bir yere taşınırken kenarlarından tutulur.
Okey.
İster istemez böyle kenarlardan panellere mesela baskı uygulanır.
Hmm.
Onlar da mesela böyle şeyleri e, artırır. Dolayısıyla bugün siz Google'da ışık hüzmesine dair problemleri arattığınız takdirde sadece Philips değil, sektördeki tüm markalara ait e, bazı sıkıntıları ya, ya da e, kullanıcı şikayetlerini görecek olursunuz. E, kastetmeye çalıştığım buydu. Dolayısıyla bu sadece Philips'le alakalı bir konu değil, teknolojiyle bir getirisi.
Şimdi ben bu verdiğiniz cevaptan şunu anlıyorum Can Bey. Bu teknoloji geliştikçe azalarak, bitip bitmeyeceğini bilmiyoruz ama azalarak devam edecek bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Sadece Philips'e özel bir durum değil, teknolojinin kendisinden kaynaklanan bir durum.
Doğru.
Ancak ben bir şey söyleyeyim, doğruysam siz beni destekleyin lütfen. Burada kullanıcıya da bazı görevler düşüyor. Mesela televizyonunuzda bir otomatik izleme modu varsa o modu aktif hale getirirseniz televizyon kendi kendine ayarlayıp bu sorunun yaşanmasını engelleyebiliyor.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Mesela benim kullandığım Philips T V'de bu özellik var.
Otomatik ayarlarda Tabii.
Ben belki de o yüzden arkadaşlar abi sen görmüyor musun dedikleri zaman görmüyorum diyorum ya. Belki de bu yüzden görmüyorum.
Ortam ışığı sensörü zaten e, bunu çok büyük seviyede üstesinden gelen bir çözüm oluyor. Hı hı.
Ayrıca şu şeyi de şimdi fark ettim. Bu silme hikayesi bizim toplumda büyük bir ihtimalle e, batıya göre falan daha fazladır.
Biraz daha titiziz, evet.
Çünkü mesela ben annemden biliyorum. Annem temizliği hep televizyondan başlar. Yani <laughs> ilk önce onun temizlenmesi gereken bir şey.
Aynen.
Şimdi zaman ayırdığınız için çok çok teşekkürler.
Estağfurullah, ben davetiniz için teşekkür ederim.
Kapatmadan bir tane daha soru soracağım size.
Lütfen.
Ee, tatsız bir soru değil, güzel bir soru.
<laughs> Peki.
Benim özel ilgi alanım diyeyim, ses ürünleri.
Peki.
Ee, yeni kulaklıklar görecek miyiz bu yıl Türkiye'de? Geldiler mi? Haberim olmadığı için soruyorum.
Hı hı. <laughs>
Gelmedilerse e, geçen yılkinden daha fazla adette Philips ses ürünü bu yıl Türkiye'de olacak mı?
Biz ses ürünleri piyasasına iki üç yıllık bir aradan sonra geçen sene itibariyle tekrar başladık. Tekrar pazara giriş yaptık. Yaklaşık altı yedi aydır da aktif olarak satışlarımız var.
Hı hı.
E, pazar payımız da her geçen gün artıyor.
Çok da güzel ürünleriniz var bu arada.
E, aynen biz pazardan çıktığımızda Türkiye'de pazar lideriydik Philips olarak ses ürünlerinde.
Hmm, süper.
Hedefimiz yine oraya gelmek. E, şimdi geçen seneden bu seneye e, aşağı yukarı on beş yirmi e, farklı e, kulaklık modeli, belirli soundbar modelleriyle birlikte pazara giriş yaptık. Ancak özellikle bu sene yeni ürünlerimizin toplamdaki varlığı elli farklı ürün koduna kadar yükselecek.
elli ürün.
E, aynen e, kulaklık, soundbar ve Bluetooth speakerlardan bahsediyorum. Trendleri takip ediyoruz. E, kulak içi e, True Wireless diye adlandırdığımız e, kulaklıklar, e, noise cancelling kafa bantlı kulaklıklar.
Hı hı.
Bunlar zaten e, trendlerde de en fazla satılan ürünler şu an dünyada. Bluetooth speakerlar e, ve spor serisi kulaklıklar, yani mukavemeti yüksek, e, temizliğe önem veren kulaklıklar.
Hı hı.
E, şu an bizim zaten core range'imizi oluşturuyor. Yani en fazla odaklandığımız nokta. Bunun dışında da fiyat performans eğrisinde doğru noktaya odaklandığımız soundbarlar e, bizlerin şu an odaklandığı nokta. Toplamda elli farklı S K U ile e, bu sene peyderpey zaman içerisinde e, ürün gamımızı artırıyoruz. Yıl sonuna kadar elli farklı ürün pazarda olacak. Ee, özetle şöyle söyleyeyim, elli T L'den dört bin T L'lere kadar olan da geniş bir ürün spektrumumuz var.
Çok güzel.
Herkese hitap edebilecek ürünlerimiz mevcut.
Beni bir iki farklı noktada sevindirdiniz, sağ olun.
Hı hı.
Noktalardan bir tanesi The One T V'lerin fiyatlarının en azından bugünkü dolar kurunda kalabilirsek yükselmeyeceğini öğrendim sizden.
Hı hı.
Bu son söylediğiniz elli ürüne çıkma benim için çok değerli bir bilgi.
Hı hı.
Çok sağ olun çünkü ben gerçekten şeyi hatırlıyorum. Bir Teknosa'ya girdiğim zaman geçmişti ya da bir MediaMarkt, bir duvar dolusu birbirinden farklı Philips kulaklıklarının ve ses ürünlerinin tek başına hani onlarca, yirmilerce çeşidin olduğunu ve aynen söylediğiniz gibi on lira, yirmi lira, elli lira farklı bir biraz farklısını, biraz gelişmişini falan bulabildiğimiz günleri hatırlıyorum.
Evet.
Ve o günlere döneceğinizin haberini almaktan da çok şeyim, mutluyum. Ayağınıza sağlık, zamanınıza sağlık, geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar Can Bey söylemedi ama ben söyleyeyim size. Can Bey bizim kanalı takip ediyor. Sadece Can Bey değil, T P Vision'da çalışan birçok yönetici bizim kanalı takip ediyor. Ve videonun altına yaptığınız yorumları gerçekten okuyorlar. Ben bunu geçmişte yaptığım muhabbetlerden biliyorum.
Doğru, doğru.
Umarım söylememin bir sakıncası yoktur.
Estağfurullah, lütfen. Mutluluk duyarım.
Lütfen siz de bu röportajda Can Bey'in söylediği her şeyle ilgili kafanıza takılan soruları sıralayın yorumlarda. Ben kendisinden ya da herhangi bir Philips Türkiye çalışanından, yöneticisinden cevap vermesini beklemesem de kaygılandığınız her noktayı düşüneceklerini, söylediğiniz her öneriyi ciddiye alacaklarına eminim. En azından çok ciddi bir şekilde okuduğunuzu ve not aldığınızı biliyorum.
Doğru. Doğru.
Biz kendi üzerimize düşeni yaptık bu videoda. Ben kendi üzerime düşeni yaptım. Zor sorular da sordum. <laughs> Can Bey de sağ olsun kendi üzerine düşeni yaptı. Açık yüreklilikle cevap verdi. Lütfen siz de yorum kısmında üzerinize düşeni yapın ve fikirlerinizi paylaşın. Böylece hem bizi yayıncı olarak hem markayı gelecekte neler yapacağımız konusunda bilgilendirin. Bu kadar ara vermeyelim. Yakın bir tarihte tekrar bir araya gelip görüşelim diyerek bitiriyorum videoyu.
Umarım öyle olur, evet.
O videoda yine Can Bey'le neler olmuş, belki de son üç ayda, son dört ayda, son beş ayda neler olmuşu konuşuruz arkadaşlar. Sizin soracağınız sorulardan da yorumlardan alıp Can Bey'e sormak isterim. O videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.